So how do I look?
Like one of the bad guys. Perfect for your undercover assignment.
So Makarov is the prize.
Makarov's no prize. He's a whore, a mad dog killer for the highest bidder. Just remember your new identity. It'll keep you alive. Welcome to the one four one. Best hand-picked group of warriors on the planet.
It's an honor, sir. When do I meet the rest of the team?
They're on a mission recovering a downed A C S module behind enemy lines.
Their feet wet?
Imagine they're just about freezing right now.
Herkese merhaba arkadaşlar, Oyun Direği kanalına hoş geldiniz. Ben Burak.
Ben Ahmet.
Arkadaşlar bugün Call of Duty Modern Warfare ikinin ikinci bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar.
Evet. E,
Ee, bu da oyundaki üçüncü bölüm. Hemen başlayalım.
evet.
Aa, arkadaşlar Soap MacTavish var.
Yine iki bölüm çekeceğiz öbür bölümki gibi.
Evet arkadaşlar, en sevdiğim adam var Soap. Biz de Roach'uz arkadaşlar. Roach Sanderson. Roach'u da seviyorum. MacTavish'i de seviyorum. Bura benim en sevdiğim bölümler arasından birisi arkadaşlar.
Evet.
Çok güzel bir bölüm.
Aynen, ben de çok seviyorum. Karlı böyle güzel oluyor.
Burada burada en son spoiler falan vermeyeyim, görürsünüz arkadaşlar. Lan çok tabanına sıçar. Okey. Hop. Hop.
Sağ sol sağ sol. Mouse'a öyle basa basa.
Buza bak nasıl çatlıyor. Aa! <laughs>
<laughs> Am, biraz zor ya oraya çıkarken.
Yo ben çıkıyorum. Tek tek.
Ben de çıkıyorum da. Ay, zor çıkıyor bazen.
Adam böyle aaaa!
Right mouse.
Right, sol, sağ, sol.
Sağ.
<laughs> Yoga öğretmeni gibi.
Öyle gidiyor. Oğlum bak buz fena. Buz çatladığı anda gidiyorsunuz yani. Ölüyorsunuz. Bak bak şimdi kafamıza düşecek.
Bak. Hayır.
Allah belanı versin. Allah belanı versin.
Bizi öldürecektin.
Seni hain. Vatan haini.
Evet.
<laughs> Hı, çıktık, tamamdır, bitti.
Ne oluyor lan? İlk ben atlayacağım.
Woohoo. <laughs>
İlk ben atladım ilk defa.
Evet. Aslında adam atlaması gerekiyordu.
Tut lan beni. Hmm.
Amına tipe bak ya.
Çok yakışıklı bence.
O şerefsiz kaymıyor da biz nasıl kayıyoruz ya?
Aynen lan.
Onda özel bir güç mü var?
Ha, o kefi böyle şey yapmıştır. Şöyle tutmuştur. Sonra bizi almıştır öyle. Bence öyle. Bence öyle.
Arkadaşlar sensörüne bak diyor.
Sensör. Ha, sensör düşmanlar falan çıkıyor. Sen, kır, düşmanlar çıkınca kırmızı şey geliyor değil mi?
Arkadaşlar bu bölüm direkt kendini Makdeviş'e bırakıyorsun yani. Strateji bölümü burası. Bu bölüm.
Eğilerek git sen de. Git öyle. Öyle daha iyi, adamla birlikte gidiyorum. Vurma vur. Aa.
Ben vuramadım.
Çok güzel.
Teşekkürler baby.
Bir, iki, üç dedi, bize vurduk.
Sana güzel olan başka şey de gösterebilirim. Önden gitsene, sen nasıl bir kaptansın ya?
Kaptayın maç tabii. Ma ma
Bak kardeş. Bunların silahları güzel aslında. Al şunu.
ma çok kötü.
Dehşet silah lan bu.
Oo. Bizimki karlı marlı donmuş bizimki.
Nerede lan?
Uf, şunu, şu güzelliğe bakar mısın? <laughs> Manzara.
Hiç yok mu lan burada? Ha var.
Bir aynı plan. üç deyince. iki, üç. İyi iş çıkarttın. İyi yapamadık ha. İyi, iyi çıkardın şey şey diyecekti.
İyi yaptık ki.
E, di, şey diyecekti. Çok güzel diyecekti aslında. Biz tam üç dediğinde vurdu.
Ne yapayım o salak geç vurduysa? Ananı ben çok yanlış bir şey yaptım.
Niye?
Benim silahımın o teklinin ucunda susturucu vardı.
<laughs> Salak.
Mateusz kanka beni iki dakika burada bekler misin ya? Geç lan içeri kavat!
Ah tamam, şimdi takip etmek.
Bekle alalım tamam, görüşüyle sana buradan destek sağlayacağım. Tamam kardeşim. Tamam. Tüm sana avantajı kullan. Bu tipi de hayalet gibi ilerlemiş tekrar kaçmıyorsun.
O bu tipi de hayalet gibi ilerleyebiliriz. Bak adamlar orada bak. Bak adamlar şimdi orada bak. Vur onu.
Şunu alabilir miyim?
Kafasına e, o öldürdü.
O Mateusz aldı.
Bende.
Al şunu da kardeş.
Ha, onu sen alacaksın. Aa yine aldı.
Helal kardeşim.
Yürü git lan. Niye alıyorsun? Biz alacağız.
Ne haber kardeşim?
Oh. Adam yere düşüyor mu? <laughs> Nasıl düşüyordu lan öyle?
Saklan diyor, geliyorlar diyor. Aha zıplayamadım.
Lan. Ha gördü. Lan. Allah belanı versin. Sizin Allah belanızı versin. Ama bunlar Müslüman değil ha. Değil mi? Müslüman mı?
Ananı sattım çocuğu.
Müslüman mı lan bunlar?
Bilmiyorum ki.
Ama Müslümanlar şey oluyor.
Ne?
Öyle kafasında mal mal şeyler geziyor. Aa! Lan ma öleceksin öleceksin.
Sıkıntı değil.
Sokun.
Ben Battlefield'ı böyle bitirmiş adamım ya.
Sokuntu değil.
Bomba attı kaç.
Hedef solunda.
Kardeşim bana hiç yardımını almıyor. Sen ateş etsen ne oluyor? Salak anca hedef solunda, hedef sağında. Hedef arkanda, hedef götünde.
Pistteki ilk hareketlerini görüyorlar. yirmiden fazla asker senin yanına gitti. Oha.
yirmiden fazla mı dedi o?
Evet.
Oha anasını satayım.
Aha bomba. O bombayı yerleştirdik. Her yere bomba yerleştireceğiz herhalde. Öyle bir şey sanırım. Değil mi?
Ah kafamı girdi. İnşallah görmezler. Arka kapıdan mı gidiyoruz canım? Hangar burası değil mi?
Hangar mı? Ulan.
Hangara gidiyoruz biz. Oo Caninciğim burada mısın?
Lan ne ara geldin oğlum buraya?
Aç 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 aç.
Hadi gidelim.
Şerefsiz ben açacaktım.
Ama biz açamıyoruz. Aç.
Yarış mı yapıyoruz?
Ama adamı <laughs> adamı adamı şey duvara yasladı. Şey yapacağım.
Ya mal bir bıçak sokacaksın ya. Salak yarım saat adamla boğuşun.
<laughs>
Üst katta A C S modülünü al.
O ne lan? He.
Ne o ananı satayım.
O binbaşı Petrov bak. Düşman casusları. Yoldaşlarından birini yakaladık. Uf arkadaşlar bizi yakaladılar. Hayır ya. Teslim olmamızı istiyor.
Sen McTavish öldürebilir mi la?
Git git. Git oğlum çabuk. Lan gitsene.
Nereye gideyim?
Ma oraya.
Wow!
<laughs> Böyle yaparlar işte.
Sen bizi ne sandın? Sen Burak Baba'ya diss attın. Başına büyük bir bela aldın.
O şerefsiz binbaşı Petrov nerede lan? Hemen kaçtı şerefsiz.
Geberttim onu.
Nerede? Nerede lan? Nasıl geber?
Götüne bomba soktu. Bak ben seni koruyorum, sen uç. Atıyorum bunu, kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç, ben yolu biliyorum. Salak ya, burada bekliyor. Ne güzel kaçacak. Neyse.
Roach beni takip et hadi. Çabuk.
Sen neyim bak değiş.
Follow follow. Öldür. Şu, şu Mig'e doğru koş. Mig.
Wow, koru beni dostum. Onu sattım çocuk. Onu öldüreceğim.
Lan ner nereye gideceğiz?
Al sana mik ya.
Mama ne yapacağız?
Şuraya saklanacağız. Lan neredesin Makteş? Şu Makteş mi?
Evet. Hayır. Bilmiyorum. Belki. Belki. Lan!
Oğlum Makteş sandım ha. Koruyorum seni Roç, hadi hadi diyor salak. Ya oha anasını ki ya.
Vur kafasına çarp. Yok geberdim. Şu Mig'e doğru koş. Seni koruyorum hadi. Lan Mig ne? Döveceğim ya.
Döveceğim yapacağınız işi. Ah ayağım. Takip koru diyor. Koruyorum seni Johnny'ciğim. Hayır. Galata bak beni ezecek. Pezevengin çocuğu.
Oo fena.
Embarak Upon beni ezmiş.
O ne? O ne lan?
Ya anasını ki ya. Şey kar kar mobil. Snowmobile galiba aynen. Oha ne?
Ya. Şu.
Dur bir canımız da olsun koşarız. Ay hangi ayakkabı ben de alacağım. Çok güzel ayakkabım var.
<laughs>
Koşuyorum hadi hadi hadi. Doğru koş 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 koş. Koşuyorum hadi, koru beni koru beni. Wow bak ne var burada. Hadi lan mikteyiz. Şu patlıyor mu acaba? Şerefsiz öldür.
Seni koruyorum, bana doğru koş diyor.
Kaptan! Şerefsizi vuracağım ben.
Aynen öyle, iyi korudu. Bir şey yapamadı bize.
Ay la la. Ben koşacağım, hayır. Şerefsiz yürü git lan. Yürü git, kapını açarız.
Ama vuramıyor da. Uf, şu manzaraya bak.
Kayayım mı lan? Woo! Abigu! Dürü dürü dürü.
<laughs> Ama nasıl gidiyor? Onlar da kayıyor. Kayak yapıyoruz ha. Lan öleceğim, ölme ölme. Ama öldü, vuramam.
Bu gavat vuruyor lan. Ben o adamı sana bırakır mıyım ya?
Ah kar.
Bendedir o. Hayır yanını satayım ya. Oğlum bıktım lan.
El.
Oğlum kuralıyla oynayacağım ya. Aa iyiymiş. İyi. Yok kuralıyla falan oynamayacağım. Onu ben öldüreceğim.
<laughs> Öldür öldür öldür, vur vur çabuk.
Ne yapayım bir şey serseri.
Ya bak.
Şerefsiz üstüne sürüyor.
Zaten üstüne sürdüğü için ölüyor. Eziyor seni şerefsiz. Ya.
Woo! Plan bir, plan pilot.
Lan nereye gidiyor lan?
Bilmiyorum ki.
Oha kaç metre var.
Go go.
Ya vur şunları, öldür şerefsizleri ya.
Döveceğim yapacağınız işi.
Ah! Hayır.
Ya go go, senden öndeyim lan şerefsiz. Ben kızdırıyorum ateş ha. Ha gayret hadi hadi. Aa, hadi. Girdi tamam. Wow!
Woohoo!
Kim kim ezdi lan beni? Hanginiz ezdi? Oha adamlar bomba atıyor ya.
Uçakta şurada helikopter var.
Ambuşlar.
Şerefsiz. Ama o senden önde.
Hayır. Şimdi geçti önüme bak.
<laughs> Oo, nasıl atladık lan orada?
Oha! Hmm.
Uf çok güzel. Oğlum ya arkadaşlar bu oyun mükemmel ya.
Uçan adam Sabri geliyor.
Oo müthiş.
Ben artistlik yaptım.
Aa işte helikopter hadi. Hadi yaparız.
Hayır.
Yes.
Taradım helikopteri, uçurdum o.
İşte.
Gary Roach Sanderson.
Evet, şimdi siz izliyor, izliyorsunuz.
The rest of Task Force one four one brought in the A C S, Alan. Two men took down an entire base. I ask much more from you now.
Dayayacağım yapacağım işi, işi diyeyim.
<laughs>
Yesterday you were a soldier on the front lines, but today, front lines are history. Uniforms are relics. The war rages everywhere, and there will be casualties.
Aa, Moskova, Rusya. Ya bu bölümü biliyorum. Çok kolay bu bölüm ya.
Evet.
Şerefsiz Makarov.
This man, Makarov, is fighting his own war, and he has no rules, no boundaries.
Makarov aynen çok güçlü ya. Bir ölmüyor.
He doesn't flinch at torture, human trafficking, or genocide.
Hatta bir bölümde bizi düşman yapıyorlar değil mi?
He's not loyal to a flag or a
Bu bölüm.
Ha.
country or any set of ideals.
Ama bak bu şerefsiz işte.
Trades blood for money.
Bu Makarov şerefsizi.
He's your new best friend.
Çok tipsiz ya.
You don't want to know what it's cost already to put you next to him.
Baksana şu tipe. Tövbe estağfurullah. Şeytan korksa besmele çeker.
It will cost you a piece of yourself.
Ay şeytan görse besmele çeker.
It will cost nothing compared to everything you'll save.
Ambulans görse frenleri çalar lan. Bu ne? Devam. O ne? Sürekli görev alıyor. Hayır lan. Devam et devam.
Siktir la bebeğimiz. Evet eminim. Vallahi billahi eminim ya.
Vay bizi uyarıyor. Uyarıyor bir de bizi ya.
Gavata bak. Hayatım kadar oynadım lan ben bu oyunu.
Bir, bir de, bir de bizi uyarıyor. Şerefsiz.
Arkadaşlar bu bölümde biz Roach'uz. Ee, Makarov'un en iyi arkadaşı gibi görüneceğiz arkadaşlar.
Evet.
Yani sivilleri öldüreceğiz.
İşte bak. İşte.
Şerefsiz burada sıkıp öldürsem ne oluyor?
Bak bir herkes öldürecek şimdi şerefsiz piç. Polisi de öldürecek.
Aa! Uf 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 oh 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 wow. Adam olacaksınız oğlum. Burak babaya disme attınız. Başınıza büyük bir bela aldınız. Içinden kafana sıkarım.
Bunların hepsini öldür. Biz oyunun sonunda biz mi kazanacağız, bunlar mı kazanacaktı? Bunlar.
Biz.
Ha.
Kime sıkıyorsun kardeş?
O nasıl sıkma tarzıdır lan?
Ma. Oldu mu sen bakayım? Ölmüş. Darma duman ediyoruz. Biz niye koşamıyoruz ya? Adam ne güzel koşuyor. Bizde iki tane ha öldü mü?
Vur vur onu. Vur.
Hayır hayır.
Niye?
Bizim görevimiz bu ama. Bir yazık adama. Can çekişmesin. Bence vur.
Gel bir şey diyeceğim gel.
Bence vur öldür bence.
Bak ben ben sizlerim kimseye söyleme tamam mı?
Can çekişmesin. Evet. Pis biz sendeyiz. Seni öldürmem lazım.
Ben seni öldürmeyeceğim, şu arabanı oraya saklan. Saklan lan!
<laughs>
Hemen bak demiş baba. Hayır Makarov. Yürü lan. Buraya gel. Seninle evleneceğim.
Madde işte mi var burada?
Hayır. Hayır Makarov var. Madde iş tanıyorlar ama. Hayır şunu öldürmeyeceğim. Hop. Seni öldürmeyeceğim.
<laughs> Adamın şeyine girdi.
Ya ben de
<laughs> Oha lan fena ezik. Adam, bak bak adamın tam şeyini attık. Adamın şeyi patladı oraya atınca. <laughs> Kan fışkırdı.
bir daha atayım mı?
<laughs> Evet. Kan fışkırdı orada.
O kim vurdu? Teşekkürler Makarovcuğum. Canımsın.
Bak bak arkadaşlar şimdi iyi izleyin bak. Adamın tam şeyini atacağız. <laughs> Bak bak. Bak bekle bak. Bak kan çıktı.
Makarov'a bak şimdi. Oha Makarov'a hiçbir şey olmadı.
<laughs> Vay hiçbir şey olmamış adam.
Çünkü öldü.
Ama patladı ha çıktı.
Ya niye koşamıyoruz ya? Artistliğe bak. Şuraya bir sis atayım da şu salaklar etkilensin. Oha. Etkilenmiyorlar şerefsiz.
Çiril.
Şöyle bir bomba atalım.
Lan kim vuruyor bize? O kadar...
Şerefsiz. Bunlar da bize vuruyor önüne geçince bak.
Hayır lan.
Vuruyor şerefsizler. Bak ben buna vursam hepsi üstüme dalar.
<laughs>
Vurayım mı? Dur oyun kaydedildi, vurayım mı?
Vur.
Bak şimdi. Şöyle topuğuna sıktım bak şimdi.
<laughs>
Vay hiçbir şey yapmadı. Ama yok yok Makarov'a sıkınca yapıyorlar. Oyun bir daha kaydedilince yaparız. Faşistlere ölüm bizden sorulur. Hayır uçağım kaçmış. Hayır.
Uçakları ne oldu?
Kaçmış uçak.
He.
Evet. Bakayım Barcelona'ya gidecektim, kaçtı uçaklar. Palema oraya. Oha bunlar kim şey? Kafasına sıktım çocuğu. Aa koşabiliyoruz. Önden ben mi? Teşekkürler.
Tam zamanında geldiler. Şimdi onları da öldüreceğiz.
Aç kapıyı Johnny. Johnny! Aç lan! Şerefsiz bana tekme. Bu, taraf, bu taraftan mı ki? Gidelim. Gidelim ne?
Çiu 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 çiu. Şu arabayı benim kaç kaçasım var. Oluyor. Oha for.
Oo, oo, oo.
Oha F S B diyor.
Uf, onlar çok güçlü.
Ama bende F S B var.
Uf, onlar fena. Lan ölmediler. <laughs> Ölümsüzler.
Ölmüyorlar oğlum, bir şey olmuş. Evet. Salak ne oluyor? Siktir. Şundan alsam.
Lan aha, aldı.
Al! Gel.
Ama ölüyor. Ama çok saçma. Niye aldık ama öldü. Mal kaydedilmedi. Ha, oyun kaydedilmedi.
Zakev için.
Vursana şeyi.
Ha, Zakev de Zaker, Zak, Zekerov galiba.
Ne?
Zakev, Zakev, Zakev. Oha ne oluyor lan? Zakev'i şey öldürmüştü. Kim lan? Biz öldürmüştük. Ha, kolundan vurmuştuk. Çıkalım. Ne saplı çocuk?
Aa.
Bana pusu kuruyormuş. Ne haber?
Vurulmuyor lan.
Bana vurmayın, ben iyi biriyim.
Lan bize niye, bana niye vuruyorsunuz? Tanımadınız mı bizi? Beni.
Hayvan gibi dövüyorum. Az siktir, şuradalarmış. Tamam atıyorum ya. Çık önümden. Hepsini aldım aşağı.
Aa, geberin. Ha, gebermediler. Lan ölmüyorlar. Ölmezler oğlum. Onlar nasıl öldürüyor lan?
Vay ne ne.
Biz öldüremiyoruz, onlar öldürüyor.
Uçurdum.
Biz ancak bombayla öldürüyor.
Ya şerefsizin önüne geçiyoruz, bizi öldürüyor ya.
Lan!
Al geber.
Ama kendin öleceksin.
Şerefsizin çocuk. Salak fotoğraflar.
Hayır lan, bizi vurmuyorlar ama.
Vay öldü.
Ha!
Ya öldürdüm lan. <laughs>
Aa, vuramazsanız bizi. Oo, geberin. Ama vuramıyor. Aa, vuruyorlar. Allah belanı vermesin.
Kim elledi lan götümü?
Ama şöyle vursan, öyle vursana.
Şunu
Ölüyorlar öyle vurunca. <laughs> Oho, fena vurdu.
Pardon.
Geber hain şerefsiz.
Sana ölüm. Vatan haini seni. Lan silahımı al. Ya tamam alın atıyorum ya.
Ya ölme.
Sizi kıracağıma Price'ın belini kırarım ya. Hadi şu bölümü de bitirelim.
Aynen. Bu dördüncü bölüm müydü?
üç. Evet dört dört. Ya oha ya, ölümsüzlük suyu mu içtiniz? üç tane kaldı, üçünü de harcayacağım ya.
Ya yanlış. Aa. Lan öl, sen, sen öl lan.
Bana kim ateş ediyor diyor.
Allah kahretsin.
Ya! Lan oğlum ya. Nereden?
Lan oha ya. Oğlum bitir ya. yirmi beş dakika oldu anasını.
Arkadaşlar tam buradan devam edeceğiz.
Evet.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.